Mehmet Tezkan, CHP'ye kayyum tehlikesi. Yok artık bu kadarı da fazla, bunu da yapamazlar demeyin. İktidarın yargı üzerinden attığı her adımı önemseyin. Büyük planın parçası olarak görün. CHP'ye kayyum atanarak yeniden kurultaya gidilmesi mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü hukuktan söz edemiyoruz. Siyasallaşan hukukla karşı karşıyayız. Sizi 2010 yılının Temmuz ayına götüreyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, AKP Milletvekili Numan Kurtulmuş'un başına çorap örüldüğü günlerdi. Kurtulmuş 2008 yılında Saadet Partisi Genel Başkanı oldu. Parti hızla derlenip toparlandı. Oy oranını yükseltti. 2010 yılında olağanüstü kongreye gidildi. Kurtulmuş yeniden seçildi ama parti yönetimi için yaptığı listede Necmettin Erbakan'a yakın isimlere yer vermeyince kavga çıktı. Saadet Partisi'nin ağır toplarından Oğuzhan Asıltürk'ün şikayeti üzerine dava açıldı. Hukukçulara göre davaya Anayasa Mahkemesi bakması gerekirken yerel mahkeme baktı. Kongreyi iptal etti. Saadet Partisi'ni yeniden kongreye taşımak üzere 3 kişilik kayyum atadı. Erbakan'ın adamları partiyi ortadan ikiye çatlatmıştı. Mehmet Bekaroğlu ilk seçimde çok rahat barajı geçecek partiyi neden sabote ediyorlar? Kimlere hizmet ediyorlar? Başka güçlere mi hizmet ediyorlar anlamıyorum diye isyan etmişti. Erbakan'ın Saadet Partisi'ni karnıyarık gibi ortadan ikiye bölerek hizmet ettiği kişi ve parti belliydi. Erdoğan ve AKP. Numan Kurtulmuş'un yönettiği Saadet Partisi 2011 seçimlerine geçip barajı aşacak oy alsaydı bu oyları kimden tırtıklayacaktı? AKP'den. Operasyonun nedeni buydu. Burada bir parantez açmama izin verin. Kendisine çorap örülerek partiden ayrılmaya zorlanan Numan Kurtulmuş'un sonraki siyasi serüvenini yazmayayım. Siyaset adına üzücü. Ah keşke o günleri anlatsa. Parantez kapandı. CHP'ye de aynı operasyonu yapabilirler. Nasıl mı? Bursa'daki şikayet büyütülür. Başka illere sıçratılır. Kurultaya kadar getirilir. 2-3 tanıklı soruşturma davaya dönüştürülür. Saadet Partisi'ne yaptıkları gibi hukuki süreç bitene kadar kayyum atanır. AKP'nin eline ne geçecek diye soracaksınız. CHP, Saadet değil ki, devasa örgüt kabul etmez. Özgür Özel ve ekibi ezici çoğunlukla yeniden seçilir diyeceksiniz. İtirazım yok, haklısınız ama kayyum 81 ilin kongresini tekrarlama kararı verebilir. Kurultay tarihini uzattıkça uzatabilir. Parti faaliyetlerini durdurabilir. Bazı il ve ilçe başkanlıklarını kendi veya Devlet Denetleme Kurulu vasıtasıyla görevden aldırabilir. CHP örgütünü parasız pulsuz bırakabilir. Bu süreç bir yıl, 1,5 yıl sürebilir. Kayyum, CHP'nin defterlerini inceleterek suç ve suçlu oluşturarak savcılara başvurabilir. CHP yöneticileri hakkında bir dizi dava açılabilir. Erdoğan, turpun büyüğü heybede demişti. Heybedeki turp bu galiba. CHP kayyum tehlikesiyle karşı karşıya.